Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle beraber SUBMARINE DUEL oynayacağız ve yanımda kanal
Cem var. Kanalım adı The Rhythm of Cem, açıklamada linki var.
bir de Volkan var. Volkan Erbil'den Volkan var. Kanalın adı Volkan. 0 abonesi var.
Evet.
O zaman 3 tur yapıyoruz. Final Cem, Volkan'la biz oynayacağız. Sonra kazanan Cem'le.
Evet.
Şimdi başlayalım.
Bu arada söylemeyi unuttuk.
Kırmızı benim.
Söylemeyi unuttuk.
Ceza da popoya şaplak.
Cezaya popoya şaplak. İki kez.
Kırmızı Volkan, mavi benim ve başladı.
İki kez. Ve başladım. Come on, come on, come on bitches.
Pro bitches.
Aynen öyle yap lan. Bak şey olunca aynen bas çek bas çek bas çek.
Tamam. <laughs>
Sana demiyorum. <laughs>
Tamam ya, Volkan'ı ben rahat alırım da Cem biraz zor.
Ne ama. Çek, bas çek bas çek bas çek. Abi çok güzel çok güzel be ya. Abi çok güzel be ya.
Cem sen kimin tarafındasın abicim? Ya dururken boşa bak.
Aynen lan senin tarafından. Ya bitti bitti. Ana.
Ha, çocuk yemiyor. Hadi. Neyse tamam, Volkan rahat, ben de merak etmeyin, sıkıntı yapmayın. La şu bana gelseydi. Derken.
Ben eskiden iki tane video atmıştım. Değiştirdim yani, kanalı sildim. İsmini de değiştirdim zaten.
Aferin.
En geç ne kadar diyelim?
Tamam, bu senin kanalın değil, benim kanalım. Tamam. 6 abonem var, 3 abonem var. Abonelerim, senin abonelerini döverim. De Volkan yapma, Volkan yapma.
Bas çek bas çek.
Evet baby.
Ama şey doluydu mal, niye basmadım?
Dolu değildi sonra da. <laughs>
Şuna bas. Aa.
Yok öyle taktik değil.
SUBMARINE Duel bayağı iyi bir oyun ya. İki kişilik için bence.
İki kişi için iyi. Ama başka bir özellikler olsaydı daha iyiydi. Sadece zaman ve ileri geri var.
Bir de durdurma.
Volkan yapma, Volkan yapma. Volkan.
Yapıştır yapıştır kardeş. Hadi be.
Volkan yapma lütfen.
Ya kanka elini çekiyorsun, hile yapıyorsun Burak.
Kurtar. Yalan söylüyor arkadaşlar, bak öyle bir şey yok.
Bak Burak bir daha elini çıkarsa seni de diskalifiye ederim.
Ya ne sen nasıl ediyorsun abi?
Niye ki?
Sen kimin kanalından kimin kanalını koyuyorsun?
Kovmuyorum ki ama.
Bir dakika çeksene.
Ya bak hele ya yürü git.
Ya Burak.
<laughs> Bir dakika çeksene, bir dakika çek. Ay.
Kanka başla başla şuna hemen devam edersin.
Ya devam. Ya Volkan ye şunu abicim. Bir dakika. Volkan bir mi? Aa, bilmiyordum.
Evet. <laughs> Ama. <clears throat>
<laughs> İkimiz de aynı anda bitti.
İkinizinki de aynı anda bitti. Volkan konuş lan biraz.
Ya ben niye konuşayım?
Cem'e bir daha baksana abi.
Hı? Neydi ne var lan? Bas. Aynen işte bu ya, işte bu ya, işte bu.
Hayır hayır hayır, yok öyle bir şey.
Ya bırak elini çek ya.
Ya çekmiyorum ya, söylemeyin.
Ya işte çekmiyorsun. <laughs>
<laughs>
Pas atın. Tara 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 tara.
Oh yes.
Helal.
Tamam. Abi çok gaza mı geldi? Aa, o basılı kaldı.
Ya abi ya yürü git ya.
Adamın eli basılı kaldı. Basılı kaldı.
Helal ona fokuslan.
Çok güçlü bir... Gerçekten böyle bir şey olsaydı nasıl olurdu acaba?
Adamlar ölürdü.
Savaşlar ölür mü?
Düşünsenize savaşta adamlar baloncuk atıyor.
Ay. Hayır, bunlar adamcık değil. Deniz altındakinin içindeki cihazın.
Abi Burak bittin.
<laughs>
Burak gidiyor.
Yes!
Ama dur bir şey daha var, bir yer daha var.
Daha bir yer daha var. Çeviririm ben ya. Şuna da gitsin de.
Bir karımız olsun.
Oo.
Burak ne yapıyorsun ama?
3'üne 1. Ya toksik ya.
Burak şu an oyundan anladığını ve pro olduğunu sanıyor.
Evet anlıyorum. X X X Pro Pro F O.
Rüyanda mı Burak?
Ya oğlum sus ya. Videodan hep video çekmeye çalıştığımızda hep oyunu batıran sendin. Ve rezil olma diye. Abi basmıyor.
Hoşça
Basmıyor ki.
Tamam aldım.
kal.
Alan kazanıyor.
Şimdi alan alıyor. Evet. Evet sayın seyirciler, şu anda alan alıyor.
Evet.
Volkan VC Burak.
BC Gaming.
Yok BC Gaming değil, ateşti dedim ya.
Tamam işte sus ya o zaman ya.
Gelsin. Baktım BC Gaming adına bir tane daha kanal var. Big C Gaming.
Hep ondan çaldın değil mi?
Big hayır lan.
Ya sus ya.
Aslında Burak Cem Gaming yapacaktım ama sen değilsin.
Tamam biliyorum.
So The Rhythm of Cem, Cem'in ritmi diye kaldı. O da blogu işte 8 yok söylemeyeyim abi.
Hadi. Tamam ya anladık ya.
Sürpriz olsun. Kanala abone olursanız anlarsınız.
Hadi. Abone olana abone olurum. Hadi. Ya girsene.
Hadi ki.
Okan yemedin içtin bu oyunu mu oynadın gülüm?
Ben bu oyunu ikinci kez oynuyorum.
Ben de.
Hemen buraya yeniyorum.
Sus ya abicim. Aa basmıyor. Bir dakika dursana.
Aynen ya. Ya dur dur ya.
<laughs>
Burak bir dakika dursana.
Lan ne?
Durun! Durun! Sakin olun.
Her türlü ben de.
Burak niye adamın elini çekiyorsun?
Lan çekiyorum ya. <laughs> Yalan söylüyorlar var ya.
Çekme lan Burak. Lan Burak.
<laughs> Ya.
Çok yavşak ha.
Aa, alırlar böyle, alırlar böyle.
2 3'ler şey yapıyor.
Alırlar böyle. Sus, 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 sus.
Ya sus ya, hep hile yaparak kazanıyor.
Ha, sus ya.
Neyse arkadaşlar.
O zaman cezaya geçti.
Geldik.
Tamam sus. Hadi şimdi. Volkan nereye vurayım abicim? Şuraya mı? Şuraya mı?
Hiçbir tarafa.
Hiçbir tarafa.
<laughs>
Tamam o zaman iki tane atıyorduk. O zaman ben şöyle...
Bir tane. Hayır.
Ha iki tane
İki dedik, iki dedik, iki dedik.
Cem de sana bir tane attı. Sen de bir tane at.
Hayır o başka, o videoyu almadık bile.
Unuttum vallahi, o başka, o videoyu <laughs> atmadık daha.
Onu videoya almadık bile. İki tane atıyorduk. Şimdi ben combo yapmak istiyorum. O yüzden bir tane atayım, iki tane de vurayım.
Evet.
Habiket.
Tamam.
Habiket. Evet.
Bu da
Habiket. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi finale geçiyoruz.
tamam o zaman şimdilik.
Gireceğiz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar geldik.
Birimiz konuşalım. <laughs> Finale geçtik de dur ben göre.
Ben maviyim. Ben maviyim.
Ben de kırmızıyım.
Siktir lan, niye yamuk tutuyorsun?
Abi sana göre yamuk değil, bana göre yamuk. <laughs> Oo, verdim eline.
Hayırdır la veriyorsun?
Sus, verdim işte. Tamam, ilk önce ben bastım için.
Benimki daha. İlk önce ben bastım.
Hadi hadi.
Abi. Bir saniye.
Çok kolay. Çok kolay oluyor. <laughs>
Ortadayım.
Ay hadi. Dol.
Bol spam yapma lan.
Ne diyorsun oğlum? Taktik benim. Var ya, 0 alırsam, 3'e 0 alırsam 3 tane vururum.
Ha siktir lan.
<laughs> Bu elde benim olursa aldım boruyu. Aa, dol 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 dol.
Alacak.
Abi gitti gitti. Gitti gitti gitmedi gitti gitti gitmedi gitti.
E işte bu.
Tamam.
Bırak, sen niye her yere geldiğinde beyaz ananı.
Sana ne? <laughs> Sana ne?
<laughs> Ha bırak. Bırak aga yapma.
Yapacağım. Tamam ya.
Ama.
Bitti bitti bitti. Bittin Cem, bitti.
Ya abi ya.
Ve arkadaşlar Volkan'ı da Cem'i de
Rövanş istiyorum. <laughs>
tamam, rövanş da atarız, tamam. 15 dakika yaptığım için ikisini de yendim şimdi. X, X. İkinize de atayım mı lan? İkinize.
Hayır.
<laughs> Bak bir sana bir sana atarım.
Birlikte. Hayır. Hayır.
Tamam, o zaman cezaya geçelim. Evet arkadaşlar, geldik ceza kısmına. Cem ne haber? Cem ne haber?
Burak özür dilerim.
Cem ne al Volkan.
<laughs>
Özür dilemek ne olmuyor? Yapmadan önce düşünecektin, tamam mı?
Ne yaptın ki gerizekalı?
Ne lan, sus ya, yalan söyleme.
Ne yaptın Burak sen?
Ya
O.
sus ya, ne diyorsun oğlum, hayvan olduğunu belli etme.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Ayağıma basma ama.
Bak sen okulda.
<laughs>
Tamam tamam tamam.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Düzgün çek. Abi. Şimdi. Dur.
Tamam.
Allah.
Öyle çek de yamuk vur. Biku biku biku. Çekti vur lan. Göt. İkili vursan sana bir tane yapıştırmak zorunda kalırım.
Tamam o zaman. Aa, vuramadım. Vuramadım ya.
No. Evet, bir sonraki video. Aa dur yavaş.
Rövanş tamam, rövanş atıyoruz o zaman. Şimdi rövanş yapacağız.
Gel.
Ya Volkan mal mısın?
Tamam o zaman. <coughs> O zaman ceza ya ne ceza? Rövanşa.
Rövanşa. Bu sefer ben kırmızıyım.
Evet arkadaşlar, rövanşa geldik ve bu sefer Cem kırmızıymış. Mavi başladım.
Hadi önce başladım.
Ben önce başladım. Oo, sen önce baş.
Sakin ol.
Abi çok az kalmıştı. Bir tane vurmak olsun. Madem rövanş.
Hayır.
Evet.
Ha, yenileceğini anladı ya korkak ama.
Ya sus ya. Sus ya. Sus ya.
3-0 alacağım ben.
Çeviririm.
Artık o kadar şey yaptım ki, hırs yaptım ki.
Çeviririm. Çeviririm.
Cem bas.
Çeviririm.
Bak.
Çeviririm. Çeviririm. Çevir. Hadi hadi. 2-1 olsun. Ya 3-0 yenilmek de ayıp olur. Ya şu özellik kötü olmuş ya. Anında gidiyor ki.
Hoşça kal.
Ya elini <laughs> öyle bir elini çekesim var ki.
Aa.
Hadi. Hadi. Abi şunlar da git. Hadi ya. Oo. Bak dönme şeyi gelmez. Hadi hadi. Oha adam full doldurdu ya. Full set.
Full diamond set. Bas. Aa, bittin.
Yok yok. Ya Volkan çek elini.
Ya şanslı piç.
Allah'ım ya. Ya bana diyor şanslı diye.
Evet. Evet.
Arada bir hayır.
Abi GG oldu, elimi çekmesene ama.
<laughs> Ya hayır ya hayır ya hayır ya.
Ya 3-0 3-0.
Hayır hayır ya.
Burak yenildi, Burak yenildi, Burak.
Ya sus ya.
Neyse arkadaşlar, cezada geliyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar geldik. Şu anda öyle bir hırs yaptım ki. Eline verme. Ne yapıyorsun lan?
Ben bilmiyorum. Hadi hadi boş ver onu.
Eline vermeye geldim.
Volkan'ı verir misin? Dur şimdi. İki. Hadi abiciğim vursana.
Şimdi hırsından çıkaracağım. Dönsene oğlum.
Hadi
Dön lan.
hayır bak ben sana yavaş vurdum. Sonuncuyu yavaş vurdum.
Gel. Tam son birini yavaş vuracağım, birini yapıştıracağım kardeşim.
Tamam. Bak ben sana rövanş atamıyorum.
Dön dön.
Bak ben.
Lan dön dön.
Vur!
Lan dön. Bu bir.
Hızlıydı.
Tamam, bu yavaş vuracağım. <laughs> Evet arkadaşlar, yeni bir videomuzun da sonuna geldik. Daha çok istiyorsanız
Bir dakika bir dakika bir dakika. Çıkışı benim yapmam gerekiyor. Tamam sen yaptın. Tamam bir dahakine bay bay.
dur devam. Daha çok istiyorsanız sağ alttaki butonu tıklayarak videoyu beğenebilirsiniz. Açıklamadaki benim kanalıma bakarak da kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Kardeş kanallarız yani.
Abone olmayın.
Neyse, hoşçakalın.
<laughs> Turgay kapatsana. Ay Turgay diyorum, Volkan. Bay bay hadi hadi.